Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayız. Bu seri upuzun yıllar sürecek, aylar sürecek bir seri olacak. Yanımızda bir sürü arkadaşlarımız var. Bu biliyorsunuzdur belki bazılarınız. Bundan önce birkaç kere daha denemiştik bunu ama kanala büyük bir değişiklik getirdim. Bundan sonra daha güzel seriler, videolara karşınızda olacağım. Evet, şimdi yanımızda olan kişileri bir tanıyalım sırayla. Aurbanc.
Evet, ben Burak Can. Evet.
Merhaba abi, hoş geldin.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk. yirmi beş yaşındayım.
<laughs>
<laughs> Minecraft oynamaya geldim. <laughs> Yarışmacı arkadaşlarla başarılar.
Evet.
Teşekkürler.
Gilbert Jiv Obaba.
Adım Kadir. on sekiz yaşındayım. YouTube ve Twitch'le uğraşıyorum. Taleplerimi bekliyorum.
M O R İX Bey.
Adım Abdülkadir. on altı yaşındayım. Hiçbir şey yok.
Tamam. Umut.
Burada keçi. Evet.
<laughs>
on iki yaşındayım.
Tamam, bitti. <laughs>
Çok büyüğüm.
Bitti, tamam, hadi gidebiliriz.
Şu an seride olup da şu an yanımızda olmayan arkadaşlarımız da var. Zaten onları da diğer videolarda sizlere tanıtacağım. Birbirlerimizi göstereceğiz. Evet. Yani normal bir survival serisine başlıyoruz şu an. Sade survival. Normal survival'ı pek etkilemeyen birkaç tane eklentimiz var. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Sen yayındasın.
Ben de başlattım.
Beraber.
Tek borçlar. Buna sen hala iki üç gidir ben sen.
Yapabilirsin.
Lan bu.
Hı. Chat'i de açalım alttan.
Kafası
Ölüyorum lan. Ölüyorum. Ay.
M O R İX'in şeyi doğru çıktı. İlk ölecek kişi. <laughs>
İlk kaybı verdik.
Ya abi envanteri nereye götürdün? <laughs> Neyse dur.
Nar
Geliyor.
Sana ilk
kardeşler.
Emre.
Abi
Emre şey diyorum şimdi, o olmadı böyle bir alana toplanalım minik ev, böyle köy gibi herkes evini yapsın.
Al sana yemek.
Orada azıcık geliştikten sonra o şeye geçelim.
herkes base'ine dalmadan da küçük ortak alan yaparız. Yani oradan sonra herkes gider.
Orayı belirleyek o zaman, oraya şey yapalım.
Allah.
Umut neredesin lan?
<laughs> Toprağın.
Buraya gel Umut.
Gelim gelim
Ha, ye yem edeceğim.
Oğlum bu hayvan.
geldim.
Yem edeceğim diye. <laughs>
Neredesiniz?
Aşağıda cre- creeper var bak.
Hayvan.
Kral. Kim var?
Benim Arda
Erkan.
Bunları öldür.
Vallahi attım.
ben
Aha, mineshaft buldum. Beni görüyorsanız gelin.
My
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, yaklaşık birkaç saat geçti. Neler yaptığımızı şimdi size göstereceğim. Ee, şöyle sandıkları görebilirsiniz. Şöyle yatağım. Burası da Burak abinin. Arkadaşlar biraz maden yaptık. Madeni çok fazla sıkıcı olmasın diye göstermek istemiyorum. Şunlar benim eşyalarım. Gerçi şurada ocaklarımız falan vardı. Onları da göstereceğim şimdi nereye gittiklerini. Bu yatak da benim. Bunu ben alayım. Şuraya. Şimdi biraz malzeme toplamaya başladım. Ne de topladığımı da göstereceğim. Şurada bir spawner var. Spawner'ın yanına yerleştik. Ee, ilk önce bizim X P sistemimizi karşılasın diye, X P ihtiyacımızı karşılasın diye.
Şöyle size halledelim. Evet. Böyle burada birikiyor. Gelip gittikçe öldürürüz. Evet, burayı da hemen bir kısa bir süsleme yaptık şöyle. Hiç videoya çekmeye ihtiyaç duymadım arkadaşlar. Kendim ileride yaptığım zaman onu ayrıntı şekilde gösteririm size arkadaşlar. Hızlıca yaptık, o yüzden pek şey duymadım. Burada da asansör yaptık hemen hızlıca çıkabileceğimiz. Ve çıkalım buradan. Evet, burada şimdi spawn bölgesindeyiz. Herkes biraz birer ev kuracak buraya. Şurası benim olacak. Burası Burak abinin o spawner o bulduğu için o yapacağı build'in içine alacak orayı. Ben de buraya yerleşeceğim. Böyle bir alan çizdim. Ben şu an taş ısıtıyorum yapacağım build için. Yani çok aklımda bir şey yok ama hani elimden geldiğince şu an başlangıçtaki eşyalarımla yapabileceğim bir şey yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Heh.
<laughs> Ya abi vallahi ne kadar kork ne kadar korktuğumu bilemezsin.
Ne oldu lan?
Yemin ederim var ya. Dalmışım. Dalmışım var ya. Görecek yemin ederim var ya, o kadar tüy- tüylerim diken diken oldu şu an, o kadar kötü şey.
Harbi mi lan? Vuracaktım daha görmeseydim.
<laughs> Çok kötü oldum ya. Terledim şu an.
Ulan.
Na.
Emre'nin video şey olacak. Arkadaşlar yayın dışı maden yaptım diyecek, iki stack diamond.
Hı.
Oha.
Aynen aynen.
Şeyde dalgasını geçiyorlar ya hani birinci bölümde şey YouTuber evleri, ikinci bölümde YouTuber evleri böyle.
<laughs>
Her şeyi full.
Adam diamond çekiyor. Ben keşke ölmeydim. Ben de bir tane zırh çekerdim diamond.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya? İyi ki oyunda değildim biliyor musun?
Neredeydin?
Ya şey resim çektiydim diğer dünyadan. Resimlere bakıyordum ev için.
<laughs>
Yani sadece ses duydum da onun için bakıyordum. <laughs> Ama şu kafandaki var ya çok fena bir şey.
Ses verdik gel.
<laughs> Bir ver de ben bir takayım. Gel. Neredesin?
Ne takmış ki Burak abi?
Boğuk zombi. Bak bana.
<laughs> Güzel de lan, parlıyor ağzıma.
He işte onu diyorum, parlıyor o yüzden. <laughs>
Hı.
Ben şey böyle yaşlı, e, ondan sonra kütüphaneci bir köylüyüm.
Seninki de iyi. Asimile olmuş köylü.
Nerede?
Gel gel beni takip et.
Yalnız bu seviye hangi seviyede olsun? Sen hangi seviyede yapacaksın lan Emre evi?
O seviye.
Şu şurada mı?
Hı hı.
Bu.
Evet.
O şu ben bu orada yapamam. Ne yapsam acaba?
Adam beş aydır Enderman keseceğim diyor, kesemez.
Benim bu building'in yarısı yükseğe yarısı aşağı geliyor. Bu ne ya?
Alırız köşelerini. Hepsi gelmiyor ya.
Yok.
Sıkıntı olmaz.
Olması lazım. Ben şurayı doldurayım diyeceğim. Oo bitmez.
Of. Şuradan bari alalım da girelim.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya?
<laughs> Evet millet. Ben kütüphaneciniz Emre Yakışır. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi malzemelerimizi topladık. Ee, şuraya bir ev yapacağım. Şurada da Burak abinin bir evi var. Yapmaya başladı o da. Şurada. <laughs> O da tam şu an video çekmeye başladı. Aynı anda başladık. Ben şu yatağımı bir kırıp tamam, şunu şöyle, şunu da kır. Tamam, bunu böyle koyayım. Arkadaşlar tam buraya ev yapmaya başlayacağım. Zaten siz de izleyeceksiniz onu. O yüzden e, pek, pek konuşmak istemiyorum. Dış çekimde izleteceğim size onu. Tabii ki hani dış çekim yapmamın sebebi sizin böyle sürekli sıkılmamanız ve hızlıca güzel bir gö- görsel olarak hızlıca bitirmemiz. Yoksa hani tek tek koyduğum blokları göstermek tabii ki uygun olmaz. Ben şimdi biraz malzeme kastım. Şunların hepsini topladık. Üsttekiler de gereksiz malzemeler. Şuraya da şeker kamışı falan yaptık. Şurada da Tunahan'ın bir evi var. Şuraya da biraz tarla, tarla yaptım. Yani biz burada uğraşırken boş boşuna şey olmasın diye. Ne güzel. Aynen burada da var mesela. Diğer arkadaşlarımız da spawn'a bir, herkes birer ev yapıp e, sonra herkes be-, kendi base'ine doğru yola çıkacak. İlk başta herkes bu buraya bir şey yapacak. Evini, kendi evini bırakacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi ben burada sizinle ayrılıyorum. Dış çekimden evi izleyeceksiniz. O sırada zaten e, Burak abi de hemen yanımda evi yaptığı için onunkini de görmüş olursunuz. İki evi birden görmüş olacaksınız. İyi izlemeler, iyi seyirler. Biraz sonra görüşürüz.
Arkadaşlar şu an edit yapıyorum ve dış çekimi ayarlamak için girdiğimde dış çekimi çekmediğimi gördüm. Zaten hızlandırılmış videoda da görürsünüz. Ee, ayarlar kısmına bastığımda altta start olarak yazıyor. Çünkü başlatmayı unutmuşum. Az bir kısmını size hızlandırma olarak koydum. Sonra da videoya devam edeceğiz. Kusura bakmayın, bundan sonra daha dikkatli olacağım. İyi seyirler. Evet millet, gördüğünüz üzere küçücük bir ev yaptım. Ya Burak abi bana şöyle dedi, küçük ev yapalım falan dedi, tamam mı? Ondan sonra kendisinin yaptığı evi gösteriyorum size. Alın size ev. <laughs> Adam küçük ev diye böyle bir şey yapmaya başladı. Biraz şimdi de e, bir odun toplamaya gitti. Şimdi şöyle bir şey var. Burak abi, buradan sana sesleniyorum. Ey Burak abi. Bana dedin ki küçük ev yap. Ben de dedim ki küçük ev yapmak için kendimi zorladım, zorladım, zorladım ve böyle değişik, yani iyi diyebileceğim bir şey değil tabii ki. Yani küçük yapmaya çalıştığım için kötü bir şey çıktı ortaya. Ama ben bunu değiştireceğim arkadaşlar. Meğersem böyle bir şey istiyormuş. <laughs> Ya işte arkadaşlar şimdi diğer kişiler yerleşmeye başladı. Şurada Tunağım var. Şimdi size diğer değişiklikleri ne olarak gösterebilirim? Ne yaptım? Buradan şöyle bir yer yaptım. Yani bunların hepsi zaten şey öyle geçici. Hepsini düzelteceğim. Ee, buraya bir bunları da değiştireceğim. Her şeyi değiştireceğim. Yani böyle aklımdaki projeleri hatırlayabilmek için şöyle şey bloklarla şey koyuyorum ki sıkıntı olmasın. Burası da öyle bir oraya geçecek bir güzel bir şey yapacağım. Yani böyle tünel şeklinde olmayacak. Mesela buradan odaya gireceğiz. Burada bir oda olacak. Odadan odaya geçeceğiz. Buradan da buraya çıkacağız tarzı bir şey olacak. Onun dışında şöyle göstereyim, malzemelerim kalmadı. Yani şöyle malzeme kalmadı. Hmm, şu, bu elmas kazmayı da arkadaşlar Burak abiden aldım. Biz birlikte ilk, ilk madene birlikte girmiştik.
E, dört tane diamond bulduk. Onları da ona verdim hepsini. On, ondan dün çaldım üç tane. Şimdi madene ineceğim. Bayağı bir kasılacağım. iki üç saat madene ineceğim. Zaten size de madende de <laughs> ne zaman maden yaptığımı hiç göstermedim. Çünkü pek fazla maden yapmadım. Sadece demir falan topladık birkaç tane. O yüzden onları hiç çekmemiştim. Şimdi biraz maden yapacağım. Madeninden birkaç yer gösteririm öyle sizi sıkmadan. Ondan sonra da e, videonun akışına göre bitiririz veya devam ederiz. E, biraz sonra madenden sonra görüşürüz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hala madendeyim. Yaklaşık bakıyorum saatime. iki saati geçmiş durumdayız ve yeni kazmamı yaptım. Yeni kazmam da bitmek üzere. Ee, bunu kıracağım artık. Yapacak bir şey yok ama az önce bıraktığım şeyler, diamondları bıraktığım yere çok uzağım. Nerede olduklarını bilmiyorum. <laughs> Umarım orayı bulacağım, yoksa kaybolabilir. Şöyle kıralım. Evet, sonuncuyla birlikte kırıldı. Hemen bir demir kazma yapıp devam etmem lazım. Çünkü yoksa sıkıntı olacak gibi. Hemen bir tane atarsak güzel olacak. Şöyle altmış dört diyelim. Güzel. Bayağı bir maden yaptık. Diamond çok az buldum arkadaşlar. Şimdi yani bir tane daha diamond kazma yaparsak iki tane <laughs> diamond'ımız kalacak. Yani bir mantığı yok o yüzden. O yüzden e, şerit madenciliği yapmayı düşünüyorum ama bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, ben tekrar devam edeyim. Böyle bilgilendirme yapmayayım dedim. Zaten siz şu an sürekli çekime devam ediyorum. iki saattir video kayıtta. Size önemli yerleri göstereceğim. Sıkıntı yok. Yemeğim de bitti. Son bir tane yemeğim var. Ondan sonra çürük ete başlayabilirim. Ee, çürük ete başlarsam sıkıntı olacak. Her türlü sıkıntı şu an. Yukarıda çıkmamız lazım. Aslında diyorum ki direkt olduğum yerden çıkıp yemek toplayıp aynı yerden tekrar girip e, eski madenlerimi bulabilme imkanım daha mantıklı olabilir. Öyle yapabilirim. Ee, burada yeni arkadaşlarımız, yani dünkü videonun başında olmayan arkadaşlarımız var. Ee, onlarla da zaten tek tek konuşacağız. İleriki zamanlarda konuşuruz. Ee, sanırım ben sağ tarafta şuradan gelmişim. Tamam, buradan gidelim artık. Evet, siz izlemeye devam edin. Ben de madenimi yapmaya devam edeyim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuk oldu ve sonunda geldim. Dediğim gibi size yemeğim bitiyordu. O yüzden hallettim. M0RİX de burada bize bir yemek hediyesi getirmiş. Morix'ten yirmi hediyesi. <laughs> Afiyet olsun. Ee, yedi steak patates, teşekkür ediyoruz. Onları pişirip yapacağım ve size şimdi bütün bu şeyden madenlerimi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Ee, ikisi de yakın kömür bloğu. Yani on sekiz stack kömür olduğunu topladığımı düşünün. Tutar, topladım düşünün değil, direkt topladım yani. Burası böyle, burası da böyle, burası da böyle, burası da böyle. beş tane kalmıştı yeni kazma yaptıktan sonra. E, üçünü geri Burak abiye verdim söylediğim gibi. Hani oradan almıştım üç tane diamond geri vermek şeyiyle. Arkadaşlar <laughs> ben bir gidip hemen geri geliyorum. Buraları bir temizleyelim, bu halledelim. Biraz sonra evi büyük ihtimalle değiştireceğim. Ondan sonra geri gelelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam etmiyoruz tabii ki. Ee, değişiklikleri hemen göstereceğim. Şimdi oho, Tunağan havaya uçmuş. Şimdi arkadaşlar bu şekil bir değişikliğe gittim. Yani değişiklik derken sandıkları ayrıştırdım. Burası hepsinin olduğu, daha ayrışmamışlar. Burası maden ve değerlilerin. Biraz kitaplık yaptım büyü masasıyla. Bunlar bloklar, burası boş, burası odunlar, burası kafalar, burası da yemekler şeklinde. Şimdi arkadaşlar olay şu, e, şöyle evi gö-, diğer evleri göstereceğim size. Ee, şöyle buraya da yol yaptım. Şurayı da zaten izlemişsinizdir dış çekimde. Benim ev küçük kaldı gördüğünüz gibi. Şurada bir ev var. Burada bir ev var. Şurada bir ev yapılacak. Bu ev yıkılacak. Baş, diğer tarafa taşınacakmış. Şu tarafa. Burada bir ev var yani. Gördüğünüz zaman benimki çok küçük kaldı. O yüzden ben değiştirmeyi düşünüyorum. Yani değiştirmekten kastım bunun arka tarafını bura kapı şeklinde kalacak gibi. Arkasını büyük yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Yani aklımda bir şeyler var. Onun dışında ol-, ol-, olan yani değişiklikleri göstermek için videoya girdim. Arkadaşlar, e, evi yapmadan önce biraz madene gideceğim ve şerit madenciliği yapacağım. Çünkü diamond'ımız hiç yok ve sürekli iş yaparken, e, sıkıntı çıkarıyor aletler bana. Ve yakında büyülere basacağım. elli bir levelim. Yani kitaplıkları tamamladığımda büyü basmaya da başlayacağım. O yüzden diamond bulmam lazım. Biraz şerit madenciliği yapacağım o yüzden. E, ben şerit madenciliğine gidiyorum. Siz de izlemeye devam edin. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.